Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Bugün birlikte Wolfteam'de bir S bir sözü de çekelim istiyorsunuz. Aşağıdan videomu benim Muhammed, yanında Muhammed var şu an kanka.
Hoş bulduk kanka. Ar ar.
Ee, arkadaşlar e, ben aynı şeyleri söylüyorum. Wolf Team'de tepki çekebilir videoları. Ondan dolayı kusura bakmayın ama yani bizim de yapacak bir şeyimiz yok sonuçta, yani biz o oyunu severek oynuyoruz, yani hile falan kullanmadan oynadığımız için yani Wolf Team'i de videosunu çekmek istedik.
Senin canın neden gitmedi?
Çünkü ben adamım. Sen adam değilsin. Neyse. Ee, yani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bu şüphelendiriyor.
Siz daha çok gelmesini istiyorsanız, istiyorsanız konuşamadım. Neyse. Hadi bakalım.
Ses geldi lan bir yerden.
Benden benden gelmiştir.
Korktum.
Hadi oyna. Arada arkadaşlar Reinhard aldım ben. Özel. Kutudan çıktı. Wolfteam bu aralar etkinlik kutusu dağıtıyor. Katalım bilmem mezar kutuları. Ejder, ejder sırt almış, bir de bana niye ölmüyorsun diyor. Yani Pegasus var gerçi. Ejder sırt mi dizdin lan?
Beynine verdim.
Yok değilmiş ejder sırt, tamam.
Ejder dövmesini ben nakit yatırdım. <laughs>
Ya, yalana bak.
Yalan mı atıyorum zannediyorum.
Evet, yalan atıyorsun zannediyor. Çünkü yalan atıyorsun.
Ulan bu karakter, bu silah neden fiyatı şey S P'si uygun? Sekiyor değil mi?
Olabilir. Bilmiyorum.
Vurma vurma, kafama geldi artık, yeter ya.
Kardeş yapacak bir şey yok.
Ar.
Acıma yetime günah koyar.
Ar ar.
Kolun gözüküyor.
Her... Aynen fark ettim. Hop bomba.
Öldüm. Evet. Silahını gördüm oraya çıktığını. Of.
Hep S P ha, S P.
Low musun kardeşim?
Ay şerefsiz ya.
Kardeşim low musun ya?
Kaçıyorum, hadi bay bay.
Harrrr. Wolf time.
<laughs>
Hırrr. Kurt zamanı.
Ar Toga ar. Al kükrek kükrememi gör.
Kürkememi.
Keşke önü gözükseydi. Of, neden böyle eğlenceli anlasatayım ya? Kendini oynattırıyor abi.
Harrrr.
Abi senin stanın neden daha fazla?
Çünkü ben benim amacım o zaten. Reinhard'ın amacı o. Hadi bay bay. <laughs> Bay bay. Enayi misin kardeşim?
Ya fark ettim bilerek orada olduğunu. Şerefsiz beni aşağı düşürttürecek.
C. Hırrrr.
Ay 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 ay.
Lan vurmadı. Har Wolfteam. Neyse tamam, boku çıktı. İşte biz de yani emektar Wolf Time'cılarız.
Emek, emek. Oğlum bir yerden vuruş sesi geldi.
Kafasınaydı. Şak. Ananı.
Hadi vur, hadi vur, hadi, hadi vur, hadi, hadi.
Geliyor.
Vur hadi. Ağır Toga, ağır.
Baba velede bak velede.
Oha!
Al sana ar. Ne oldu lan?
Beynine verdim.
Ne oldu lan?
Öl artık. Beynine verdim artık.
Bak bak dört altı ikiden dört iki oluyor hemen. Şey altı dört oluyor hemen.
Olabilir, sen de yapıyorsun. Oo, iyi, iyi.
beş dakika var işte. Bu serimizde beş dakikada nasıl V S'de insan ağlatılır onu göreceğiz.
Oğlum oyun bug'a girdi. Bir dakika elleme be. Elleme be.
Tamam, ellemiyorum.
Bekle. Tamam devam et. Oğlum ben kaçmazsam öleceğim ha.
Bu hep böyle arkadaşlar, hep kaçıyor.
Kaçıyorum çünkü on üç canım var. Allah bismillah.
C E. Muhammed ağlayacaksın, oynamıyorum.
Vurdun mu lan?
Sen neyle
Şu an şey vuruyorum ha.
zoomsuz mu yapmaya çalışıyorsun?
Aynen.
Bunu mu? Bunu mu yapmaya çalışıyorsun? Vurdum. La.
<laughs>
Bunu mu?
Hadi be, hadi ya.
<laughs> Of of, zoomsuz. Ağla. Kudur. Zırla. Kaç lan kaç. Kaç lan? C E. Senin yapmaya çalıştığın şeyi yapacağım.
Sanki bilmiyor. Oha! Aha! Aa, karakter gitti.
Salak çocuk ya. Vallahi salak, billahi salak.
Çarpılacaksın Tolga.
Yedin mi lan?
A S T S.
Oğlum ben dört kere ölmüşüm. dokuz kere ölmüşsün.
Abi çok fazla stun veriyorsun sen ya.
Dol mu oynuyoruz kardeşim, başlatmasın ya.
Yavaşlık yavaşlık işte, anladın işte. Ne oldu lan burada?
Al. Kol.
Oho! <laughs>
<laughs>
A S D.
O ne A S D F G H diye gülme mi oldu? Random anasını satayım.
<laughs> Oğlum bu nasıl vuruştu lan? Bir de düz vurdum ha. Gö- şey vermeden. Ee, ne deniyordu ona?
No scope işte ya.
Aynen no stop vurdum. Ay, ay.
No scope, no scope. Senden troll geçeceğim lan.
Hadi bay bay.
Nereye kaçıyor? Gördüm ki ben seni nereye kaçtığını. Baba hareketlere bak, hareketlere.
Be.
Tek yedi. Lan vursana vursana, vurmuyor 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 vurmuyor. Bam bam. Oğlum arada buga giriyor, vurmuyor.
Bende de oldu az önce şu an. Vurmadı az önce.
Şu an ben var ya on altı öndeyim he. Hasar yedim mi? Hırrr.
Ay kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun sen oralarda?
İşsizlik.
Allah. Yukarı mı? Baba salağa bak, salağa bak. Baba salağa bak.
Ne oluyor lan? <laughs> Nasıl yürüyor?
Ka böyle kafasını vuruyor böyle. Salak.
Ama fena oldu orada, böyle yavaş yavaş koşmaya başladı. As.
Salak çocuk. Salak çocuk.
Sikeceğim senin adaletini ya.
Ya ağla ya.
Öl lan öl.
İki canım var. Ayaklara bak, çarpıldım çarpıldım.
Ben hemen yapmaya çalıştım. Ya abi nasıl kapatmaya çalıştım ya.
Canıma bak canıma. İki canım var he.
Sen nerede geziyorsun?
Senin base'indeyim. Al artık beni al. Hadi şükür. Ses kasıyorsun değil mi? Ama bak, hareketlere bak.
Ay anasını abi.
Lan. Lan vuramıyorum. Lan. Bam.
<laughs>
Ulan. Aa!
Lan tepemden siktir git. Oo!
Şu an ben normalde on üçe sekiz öndeyim he. Öl lan öl.
Sen öl amına.
Benim ölmem çok iyi oldu şu an. Aha öldürdüm sana. G G.
Hayır kazandın.
G G. Zaten ben öndeyim salak, on beşe sekiz ben öndeyim zaten.
Ha, tamam tamam normal olarak kazandım.
G G. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bize destek çıkmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ben vuramıyorum.
Hoşça kalın. Bye bye.